Selam arkadaşlar, bugün minik bir şey göstereceğim. Ben neyse yeni fark ediyorum. Böyle bir bomba gelmiş. Bu, şöyle. Bir sürü bom, küçük bomba yayıyor. Bu ne anlamadım ama. Eline, elinize falan da alabiliyorsunuz. Ha, uçtu. Ne bu kadar yavaş düşüyor? Ne oluyor lan? Anlamadım. Neyse şeye göstereceğim. Hmm. Ne oluyor? <laughs> Leo, Leo zorluyor kapıyı. Bizim kedi. Hmm. <clears throat> Bir insan bundan kaçabilir mi? Hemen yanına koyayım. Daha iyi anlamak için ağır çekimi alacağım. Bak. O, oha ne oldu lan? Dur bir dakika. Olmadı. Ya Allah seni. Neyse boş verin. Hmm. Bunu böyle koyalım. Hmm, çevir. Ne oluyor lan? Tam patladığında ağır çekimi alacağım. Sen biraz gel şöyle. Uçamıyor lan bu. Lan. Ağır çekimi almayı unuttum da. Yok, hiçbir şey olmuyor. Bir de yeni karakterler gelmiş. Böyle kilitli. Şöyle paralı. Ee, belki alırım bunu. O da nadiren. Ve böyle oh. <laughs> Neyse bu kadardı. Bye.